Hepinize yeni bir günden, yeni bir vlogdan merhaba diyorum. Önce bir açılış yapayım dedim. Evet, Miray'ı okula götürdüm. Sonra almaya gittim. Bugün yemekte rosto köfte yapacağım. Patates püresi olacak altında. Üzerine de hani rosto köfte yapacağım. Ama yağlı kağıdım kalmamıştı. Miray'ı alınca dedim şeye gidelim, Şok Market'e. Şok Market'e gittik. Elektrikler kesikmiş. Neyse bir iki bir şey daha, zaten illa bir şey için gidilir ama yanında illa birkaç bir şey atılır. Hele Miray varsa yanınızda kaçınılmaz son oluyor. Aldık, bekledik işte neyse biraz. Hatta şeylerden dert yandık. Bu Başiskele'de hani bayağı bir elektrik kesintisi oluyor. Hatta hani oradaki marketteki kızlarla da onu konuştuk hani. Dedik yani hakikaten beyaz eşyaya çünkü sık sık elektrik kesintisi, bir de yüksek voltajla gelirse zarar verebilir. Ondan hani tereddüt ediyorum zaten. İkide bir git gel git gel. Bazen hele tam getiriyorlar, bir daha götürüyorlar, bir daha geliyor. Hani o hepten sıkıntı. Bu arada bu sivilceme takılıyor gözüm. Gitmedi bir türlü ya. Kaç gündür duruyor burada. Anlamadım, sivilce mi sivilceden farklı bir şey mi? Ben de çözemedim yani. Yani bayağı büyük bir şekilde çıktı. Hiç böyle bir şey çıktığı da yoktu bende. <laughs> Evet. Neyse bekledik. Öyle aldık. Eve geldik. Şimdi mutfağa girdim. Yemek hazırlığına başlayabilirim. Anca zaten Murat bu hafta 8-4. Murat'a denk düşer. Batuhan da okuldan gelir. Ondan sonra yemeğe otururuz. Önce ama makinemi kaldıracağım. Makinem bitirdi. Makineyi kaldırayım, mutfağı toparlayayım. Ondan sonra yemeğe girişelim. Ha, bugün biraz da erken gittim. Öğretmenimiz rahatsızlanmış biraz. Çocukları öyle olduğu zamanlarda ben çıkarıyorum. Velilere hani teslim ediyorum. Ama şey gibiler hani böyle gittiğinde mesela şimdi öğretmenim diyorlar. Hani o da şey oluyor. Diyorum bir anlık kısa da olsa hani hep ben içimdeydi öğretmenlik. Diyorum kısa da bir olsa böyle Rabbim diyorum kısa bir öğretmenlik şeyi yaşatmış oldu bana. Yani bugün işte onu hallettik. Bir de 23 Nisan için trompet çalacaklardı. Çoğu kişi almış şeyini, almayanlar vardı. Gruba yazdılar. Onun için de para topluyorum. Trampeti sınıfımızdan bir kişiden rica ettim. Birlikte gideceğiz, alacağız trampetleri. Veren şu anda birkaç kişi var. Yarın da sabahta vereceklermiş. Yarın zaten artık alacağım. Kolum ağrıdı. Evet, ben fazla konuşmadan işe koyulayım. Sonra köfte yapımıyla buluşuruz. Evet, patatesimi koydum ocağa. Patatesim haşlanıyor. Telefonda şarjda bu arada, kablo uzuyor. Yarım kilo kıymam vardı. Tuz koydum. Bir tane yumurta kırdım. Soğan rendeledim. Ondan sonra şöyle hemen hemen bir bardak diyecektim. Bir bardak galeta unu. Yani azıcık bir şey eksik. Sonra şöyle yarım çay bardağı kadar su. Ondan sonracığıma şöyle Bir çay kaşığı kadar alabilirsem, azalmış herhalde içindeki. Şöyle karabiber. Ondan sonra bir çay kaşığı pul biber. Sonra hemen şöyle ilave yapayım. Bir tatlı kaşığı da kimyon. Şimdi bunu güzelce yoğuracağım. Ondan sonra yağlı fırın kağıdına saracağım. Fırına vereceğim. Evet, yağlı kağıdıma koydum. Şimdi şöyle şekil vereceğim. Yuvarlak bir şekilde. Ondan sonra yağlı kağıda saracağım, onu fırına göndereceğim. Evet, bu şekilde yağlı kağıda güzelce rulo yaptım, sardım. Fırınım da bu arada çalışıyor. Şimdi şöyle yağlı kağıdın üzerine suyla ıslatacağım ve fırına vereceğim. 200 derece fırın aşağı yukarı yarım saat falan, yarım saat 40 dakika kadar pişecek. Evet, üzerinde ısladım. Şimdi doğru fırına gidecek. Evet, şimdi salçalı sosunu hazırlayacağım. Şöyle bir yemek kaşığı kadar tereyağı koydum. Soğanlarımı da şöyle piyazlık şekilde doğradım. Soğanlarımı güzelce kavuracağım. Şimdi tuzunu da atacağım. Tuz öldürecek soğanları. Ondan sonra 1,5 yemek kaşığı salça ilave edeceğim. Üzerine su koyacağım ve baharat olarak da karabiber koyacağım sadece. Köftenin üzerine hani sos gibi olacak. Köfte öyle piştikten sonra bir de bu sosu dökeceğim üzerine, bir de öyle pişireceğim rosto köfteyi. Evet, bir kavrulsun, sonra yine görüşelim. Evet, soğanlarım kavruldu güzel. Şimdi salça ilavesi yapacağım. Şöyle bir yarım kaşık daha atayım. Evet, o son hamleyi yapmayacaktım. <laughs> Ocak battı. Evet, patateslerim de burada haşlanıyor. Hatta kabuğu ayağa kalkmış gidiyor. Ben kabuklu bir şekilde ama bir tanesine batırdım. Şu mesela çok sert. Bu da açmış kendini gidiyor. Niye öyle oldu? Şunu alayım da diğerleri biraz daha pişsin çünkü sertler. Püre olacağı için şunu alayım, o dağıldı. Diğerleri pişsin. Evet, fırından çıkardım. Aşağı yukarı yarım saatten fazla fırında kaldı. Birazcık soğusun, elim dokunabilecek ayara gelsin. Açacağım, dilim dilim yapacağım. Sonra bu borcamıma koyacağım. Üzerine bu sosu dökeceğim. Patatesim de haşlandı bu arada. Ocakta soğuyunca artık ocağı temizlerim. Önce yemeği halledeyim. Buralar battı. <laughs> Evet, köfteleri keseceğim. Buraya dizeceğim. Üzerine de sosunu koyacağım. Tekrar şöyle bir fırına vereceğim. 20-25 dakika kadar da ağzı kapalı bir şekilde yağlı kağıt koyacağım yine. O kadar pişecek. O arada da ben patateslerimi soyup püre yapacağım.
Evet, şimdi patateslerimi soydum. Tereyağı koydum. Şöyle ezicimle birlikte güzelce ezeceğim. Ondan sonra da şöyle süt ilavesi yapacağım. Önce şöyle güzelce bir ezeyim. Evet, şöyle kestim. Dilim dilim yaptım. Püremi de yaptım. Pürem de hazır. Şimdi evet, köftelerin üzerine sosumu dökeceğim. Şimdi tekrar fırına gidecek. Fırında 20-25 dakika. Çünkü her türlü farklı özellik gösteriyor. Onun için yani kontrollü bir şekilde pişireceğim. Şöyle üzerine yağlı kağıt koyacağım. Şöyle ıslatayım kağıdımı. Patates püremi söyledim galiba. Ne söylediğimi de unutuyorum arada da. Evet. Şimdi doğru fırına gidiyoruz. Evet, fırından aldım. Tam Murat Bey'e yetişti. Evet, bu şekilde güzelce pişti. Fokur fokur ediyor hala. Murat daha gelmedi ama 5-10 dakikaya gelir. Servis ettiğimde de inşallah unutmazsam servisini de çekerim. Şimdi servis zamanı. Şöyle alta patates püreyi koydum. Üzerine de şimdi rosto köfteyi koyacağım. Suyundan gezdireyim mi? Evet, böyle güzelce bir yemek oluyor.
Evet, Miray Aşk'a geldi, şarkı söylüyor. Evet, rosto köftemiz hazır. Patates püresi eşliğinde.
Evet. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kurabiye yapacağız.
Ne kurabiyesi?
Ve kaplumbağa.
Evet, kaplumbağa kurabiyesi yapacağız.
Arkadaşlar bu arada ben hastayım.
Evet, galiba yine boğazları şişti. Bugün okula gitmedi hatta. Evet, şimdi malzemelerimizi sayalım. Ne var?
Önce bir tane yumurta.
Evet.
Sonra bir tane böyle şeyler var.
Hamur kabartma ve şekerli vanilin. Bir su bardağı pudra şekeri var.
Sonra burada un var.
Pudra şekeri aşkım.
Şekeri. Burada yağ.
Sonra sıvı yağ bir çay bardağı.
Sıvı yağ.
Bir pakette tereyağı var.
Burada da tereyağı.
Evet. Bimin tereyağından. Bunları
Anne önce bunu dökmekle başlayacağız.
önce normal beyaz hamurunu yapacağız. Yoğuracağız. Hamuru ikiye böleceğiz. Sonra 3 yemek kaşığı kakao ekleyeceğiz. Onu da yoğuracağız. 2 hamur elde etmiş olacağız. Bir kakaolu, bir beyaz. Ondan sonra da şekil vereceğiz.
Anne ben bunu açayım mı?
Aç anneciğim, sen yavaş yavaş dök içine. Ben de yumurtanı kırayım istiyorsan.
Tamam.
Böyle sen çekimine devam et.
Çünkü ben yumurtayı biraz kabuğunu dökebilirim. Değil mi?
Bu arada da günün menüsünde
Makarna mı?
bugün artık dedim ağır yemekler olmasın. Makarna yapacağım. Bir de mercimek çorbası yaptım.
Anne.
Artık yoğurtlu isteyen yoğurtlu yer.
Anne.
Salçalı isteyen salçalı.
Burası çok yumuşak bıcık.
Evet. Paketi şöyle ters çevir, hemen o düşer zaten içine aşkım.
Şöyle mi?
Hı hı. Yumurtanı ben kırayım istiyorsan.
Kırmıyor. Gelmiyor.
Çıkmadı mı? Kollarını da yukarı çekmedik anneciğim.
<laughs> Düştü.
Tamam, ver bakalım.
Kollarımı yukarı çek.
Yumurtayı ben kırayım, sen diğer malzemelerini koy.
Tamam. Çünkü ben yumurtayı yani kabuklarını kırıyorum.
Kamerayı inşallah kapamamışımdır. Sen diğer malzemelerini koy aşkım.
Tamam. Önce şimdi neye koyayım anne?
İkisinden biri, hepsini koyacağız zaten.
Tamam. Ben bunu koyacağım.
Aha, dökmeden içine.
<laughs> İçine döktüm.
Evet, pudra şekerini de koy aşkım.
Bunu da mı koyacağım?
Aha, hepsini koyacağım.
Allah.
Ay.
Allah düştü.
Ay.
Neyse. Düştü ya.
Neyse artık ver. Heh, diğerini de dök.
<laughs> Düştü.
Olabilir. Bardak kurabiye olacaktı.
Evet. Bardaklı kurabiye, yeni kurabiye, değil mi?
Evet, yeni tarif olacaktı.
Tam açamamışım bunu.
Bunu da dökeyim mi?
Hı, hepsi dökülecek aşkım. Ben şimdi un kovasını da getireceğim.
Anne zaten yoğuracağım ya, bir şey olmaz değil mi? Değil mi anne?
Evet, şimdi ellerinde girebilirsin.
Ay.
Bu arada sor bakalım nasıllarmış, iyiler miymiş?
Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz?
Evet, ben şuradan hemen onu alayım geleyim.
Elime aldım.
Güzelce yoğur aşkım. Birbirine karışsın hepsi. Ben şöyle sana onu da dökeyim. Şu çöplerini de alayım.
Ay elime geldi.
Kalmış içinde biraz. Evet, hamurum biraz yoğurdu. Şimdi biraz hafif cıvıkken aldım. Burada kakao var. Kakao ile birlikte bunu da ben yoğuracağım hemen. Ona da azıcık daha un koyacağım. Tam kıvamına gelsin diye. Çünkü kakao koyacağım için çok böyle katı olursa hamur güzel olmaz yani.
Burnum kaşındı. Burnum kaşındı.
Evet, şimdi bunu da ben yoğurayım. Ondan sonra görüşelim şekil vermede. Evet, şimdi geldik şekil verme faslına. Çok oyalıyor. Yani bol vaktiniz varsa <laughs> çocuklarla birlikte yapabileceğiniz güzel bir etkinlik. Şöyle 5 tane yuvarlak yaptım. Kafa kısmını biraz büyük yaptım. 4 tane bu ayak kısmı. Ondan sonra şöyle damla çikolata olsa damla çikolata konabilirdi ama benim evde kalmadı damla çikolata. Şöyle bu da kabuğu oluyor. Sonra kabuğunun üzerini kürdanla birlikte şöyle hem yaparken göstereyim. Şöyle şekil verdim. Aynı kaplumbağanın şeyi gibi kabuğu. Şöyle ay bir elle yapıp bir elle çekmesi de mesele tabii. Şöyle yani bu şekilde oluyor. Ayaklarıyla birlikte bir kaplumbağa. <laughs> Evet, çok şeker oldular. İnşallah pişince de gösteririm. Yani böyle oluyor. Yani 5'er tane önce şeklini verdim beyazlardan, sonra üstüne bu. Ama güzel şekilde oluyorlar. Çocuklar da severek yer zaten. Sadece çok vakit alıyor. Evet, bir sürü kaplumbağamız oldu. Kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 5, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 tane çıkıyor. Bir tane de kakaolu arttı. Kalp yaptım. Şöyle gözlerini de zaten hamurundan yaptım. Damla çikolatanız varsa zaten onunla yapabilirsiniz. Ama çok şekerler. Şimdi bir de pişsinler. Fırını önceden ısıttım. 180 derece fırında 10-15 dakika kadar pişireceğim.